Selamünaleyküm. Bugün size ahırdaki gelişmelerimizi göstereceğim ama şöyle kaydı dışarıda başlatmak istedim. Şu an yağmur var. iki saattir falan dışarıdayız. Hatta bunun bir saatinde de canlı yayındaydım. Canlı yayında da gösterdim de şöyle bir de videoya alalım istedim. Bak hayvanlarımız şu an iki saattir falan yağış altındalar. Bir dört saat daha böyle dışarıda duracağız. Bizim hayvanlarımız yağmuru seviyorlar. Hiç şöyle bir kaçalım şeyi yok. Mesela burada ağaçlar var. Ağaçların altına isteseler gidebilirler. Ama hiç şöyle bir kaçma düşüncesi ya da eve gidelim düşüncesinde olanlar yok. Bak şöyle göstereyim, yerden başak falan topluyorlar burada. Bak şöyle daha burada yerde başaklar hala var. Hatta bayağı yoğun var bu bölgede. Yine kenarda kızılcık yiyenler var. Hatta terziye doğru gidelim. Maşallah çok güzel olmuş bunlar. Ve geniş olarak hayvanı da göstereyim. Tabii siz böyle yapmayın. Bizim hayvan alışkın. Yani biz dört yıldır, yani dördüncü yılımıza giriyoruz şu an. üç yıl bitti. dört yıldır sürekli yağmurda hayvanımızı çıkardığımız için zaten bunlar direkt yağmura doğuyorlar bizimkiler. İşte Şubat'ta diyelim doğumlar oluyor. Hayvan bir aylık olunca biz meraya çıkarıyoruz. Bölgemizde Mart ayında başlar şeyler, yağışlar. Mart, Nisan dönemi yağışlı geçer. Yani oğlaklıktan beraber bunlar hep dışarıda olduğu için yani yağmura alışkınlar. Sürü de alıştı. Hayvanı nasıl alıştırırsan öyle gidiyor. Normalde keçiyi yağmurda dışarı çıkarmamak lazım. Bak şöyle göstereyim, yağışlarla birlikte buralarda uzamaya başladı. Bu otları falan da topluyorlar, yiyorlar. Yani şu an gayet keyifleri yerinde. Yağmur da bir tık yavaşlamışken şöyle başlatayım istedim. Bak bayağı başak topladılar ya. Sana seslenmedim kızım. Sen devam et. Bak şuraya arada dökülmüş buğdaylar, arpalar. Tık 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 topluyor. Maşallah bayağı. Yani yağmurla beraber sanki daha mı çok belirginleşti bu başaklar. Normalde buraya geliyorduk da bu kadar iştahlı yemiyorlardı. Yine ben uyarımı yapayım da. Çünkü bir arkadaş herhalde şey yapmış da keçisini yağmurda çıkarmış. Durmadılar abi dedi. Hani daha yağmur başlamadan hemen eve geldiler dedi. Normalde öyle oluyor zaten. Ben Hasan'ın yanında öğrenmiştim işte hayvancılığı. Kara keçi yapıyorduk. Onlar da yağmuru hissederlerdi böyle. Biz yağmurun biraz sonra yağacağını şeyden anlardık. Keçiden anlardık. Normalde sevmezler. O yüzden siz yine normal şekilde şöyle göstereyim. Siz normal olması gerektiği gibi yapın yani. Bize çok şey yapmayın. Biz on iki ay boyunca merada sürekli durduğumuz için kapalı bıraktığımız bir tek kar yağdığında oluyor. O da on gün, on beş gün en fazla maksimum yani yıl içerisinde. O kadar kapalı kalıyor hayvanımız. O yüzden duruma alışkınlar. Demin yayında hayvanı şöyle bir toparlamak istedim. Ana yol kenarındaydık. Tren yolunun oradaydık. Eve doğru götürüyorum sandılar. Toplanmadılar mesela. Geri geri kaçıyorlar. Yani yağmurda tam tersi ben eve doğru götürmeye çalışsam bile gitmezler. Normal bir zamanda kolay götürürüm. Yağmurda daha zorlanıyorum ben eve götürürken. Dışarıda daha çok durmak istiyorlar. Bilmiyorum. Hoşlarına gidiyor yani. Sen şu keyfe bak. Yani normalde bu kadar iştahlı değiller yani. Maşallah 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 diyelim tabii.
Bak şu ufaklar, ufaklar belki şey yapar dedim de ufaklarda da hiçbir sıkıntı yok. Bunlar da gerçi işte Mart, Nisan'da yağışları gördüler. Oradan da bir tık alışkınlar. Bir de otlar da hafif yumuşuyor şimdi yağmurla birlikte. Yemedikleri otları da yemeye başlıyorlar. Neyse, burada durum böyle. Ahıra geçelim. Ben size ahırımızı kışa nasıl hazırladık, neler yaptık, ne aşamadayız. Daha yapmamız gereken neler var. Onları şöyle parça parça göstermeye çalışayım. Ahırımızda devam edelim. Evet, ahırımıza geldik. Videoyu başlattığımın üzerinden dört gün geçti. O gün çekemedim. Araya sürekli de bir şeyler girdi. Ama eklemeler yaptık. İşte bu bak yemlik bitmiş oldu. Şöyle hem göstereyim. Şu bu senenin oğlağı şuradaki. Bu da rahat bir şekilde yiyor. Şimdi kafasını sokarsa görürsünüz. Dün bitti. Dün akşam denemelerini yaptım. Gayet güzel rahat bir şekilde yiyorlar. Şimdi şurada fazlalığı var. Bunu kesip inşallah bir tane daha bu cepheye de koymayı düşünüyoruz. Şimdi içeriden bir de içeriği göstereyim ben size. Şöyle içeriye gireyim. Burası kapalıydı. Şuraya kadar briket vardı burada. Bunun üzerini tamamen kapattık. İçeriği de kapattık. İçerisi birazcık karanlık olacak. Bir tık ama. Yine burası açık çünkü buradan e, güneş geliyor. Yine bu tarafta güney cephesi. Oradan da biraz güneş geliyor. İçeride yine camlarımız var. Göstereceğim. Burası, yani buradan hem yağış geliyordu biraz rüzgarla birlikte. Hem de kapalı alanımızı arttırmamız için gerekliydi. Şöyle dışarıdan çekince biraz daha net belli olacak. Şöyle çıkalım. Burası şu an yeni yaptığımız yer. Yemlikler karşımızda göstereceğim. Şimdi burası zaten anlatıyordum ben size de. Yine eski videolardan da koymaya çalışırım. Burası artık bizim ahırımızın full kapalı bölgesi oldu. Şimdi içeride kırk beş elli metrekare civarı hayvanın bir kapalı alanı var. Şu an bulunduğum açık alanda yüz metrekare civarında. Yani hayvanımız için gayet yeterli bir yerimiz oldu. Hayvanlar da şu an gayet rahat durumdalar. Şöyle içeriden de yemlikleri göstereyim. Yani şuradan kafasını çıkarıp yani rahat bir şekilde yiyebiliyorlar. Yani şöyle gözüküyor zaten. Yine ben bitmiş halini detaylı göstermeye çalışacağım. Şu an hala yapılacak şeyler var. Ya şu an için ucu ucuna hayvanlar yetiyor dün denediğimde. Ama tabii kış olacak, gebelik falan olacak. Sıkıştırmamaları için bir de sayının da artma ihtimalini de göz önünde bulundurarak şu cepheye bir tane daha aynı yemlikten inşallah yapacağız. Bir de aynısından kenarlarını kapatabilirsek şu tarafa suluk yapmayı düşünüyorum. Önlerinde yine suları sürekli olsun. Ne oldu kızım? Bir de tabii kışa girmeden önce yapmamız gereken şurası var. Şurayı göstereyim. Burada bir açıklık var. Şu üstümde. Orayı ustalar inşallah gelecekler. Bir boşluk bekliyorlar. İlk boşlukta orayı kapatacaklar. Bir de ekstra olarak yapmamız gereken şu yemlikler ıslanabilir tabii ki de. Çünkü üstten e, iz düşümü olarak düştüğünüzde yemlikler bir tık dışarıda kalıyor. O da yağmurdan, yine rüzgarla karşıdan gelen yağmurlardan etkileneceğini gösteriyor. Yani içerisi, içine koyduğumuz yemler muhtemelen ıslanacaktır.
Onun için bir önlem almamız lazım. Ona da aklımızda var bir iki çözüm. Önümüzdeki sene inşallah maddi durum el verirse daha güzel çözümler de aklımızda var ama bu sene idareten böyle naylonla falan böyle önünü kapatacak şekilde inşallah yapacağız. Onu da yine bittikten sonra ben gösteririm. Herhalde bir iki haftaya onları da hallederiz diye düşünüyorum ama nasip, bakalım. Şimdi hayvanlarımız çıkmak istiyorlar. Bunlar vakitleri geldi. Şimdi ben çekim yapınca da biraz garipsediler, ne yapıyor bu, niye hala çıkarmıyor diye. Şunları çıkaralım. Dışarıda yine konuşuruz ya, hayvanları falan gösteririz. Üzerine konuşmaya devam ederiz. Evet, şöyle aşağıya yanlarına inip yaylım görüntüleri falan da koyacaktım da çok gereksiz yaylım videosu gibi olmasın. Yani yaylım görüntüleriyle fazla uzatmayalım. Bu video biraz daha ahır özelinde olsun. Yaylım için ayrı video çekeriz. Şimdi biz bayağı bir dışarıdayız zaten. Hatta biraz sonra yayına falan da geçerim. Ahıra gittiğimizde ben bir de size bunları yerken göstereyim. Daha tam bitmedi ama dediğim gibi daha bu şu anki yaptığımızın bile kesilecek parçaları falan var. Sadece boyuna falan bakalım diye. Dün bir öyle denedim ben. Akşam yine önlerine bir şeyler koyarım ben. O yemliklerden nasıl yediklerini, yine yavrular nasıl yiyor, ulaşabiliyorlar mı, rahatlar mı falan. Onları şöyle şu anki haliyle göstermeye çalışayım. Yaylım için de inşallah daha sonra başka bir video yaparız. Hatta şu yapraklar biraz daha dökülmeye başlasın. Daha hala yeşiller. Biraz daha dökülsünler. İçerisine gireceğiz. İçerisinde bayağı uzun videolarda çekeriz. Evet, şöyle çok gözükmüyor ama yine göstereyim. Önlerine şöyle şey yaptık. Bu arada şu çıkıntıyı kestik. Şu an görüntü güzel. Yani rahat rahat erişebiliyorlar. Daha uzun videolarını yaparım. Karanlığa kaldı maalesef. Tabii akşam karanlığına kalıyoruz. Şimdi arkada sokulamayanlar var. Özellikle bu senenin yavruları sokulamıyorlar. Onlar için de zaten şuraya bir tane daha ekstra yapacağız ya şu tarafa. Bak onlar zaten oradan bekliyorlar. Bu senenin yavruları onlar. İnşallah onlara bu sıraya bir daha yaptığımız zaman onlar da sokulabiliyor olacaklar. Şimdi birazdan bu büyükler çekilecek. Dün öyle oldu yani. Büyükler çekiliyor. Ee, diğerleri ondan sonra yanaşıyorlar. Ama dediğim gibi bu zaten deneme için şu an ilk e, ilk cepheyi kapattık. Bir görelim istedik yani nasıl oluyor. Eğer düşündüğümüz gibi oluyorsa diğer tarafı öyle yapalım dedik. Düşündüğümüz gibi oldu çok şükür. Yemelerinde bir sıkıntı yok. Acaba yetişebilecekler mi falan onu tereddüt ediyorduk da gayet güzel yetişiyorlar. Bayağı da yiyorlar. Şöyle üç beş ot karıştırdım. Biraz üstlerinde arpa var. Yani şu an keyifli bir şekilde yiyorlar.
Arada birbirlerine vuran oluyor ama o da olacak. Yani eski yemliklerimizden çok çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii bir kışta geçirelim. Daha bir kış görmedik. Kışın nasıl tepki vereceğiz bilmiyorum. Şimdi üstü üstten yağmur geldiğinde hemen hemene üzerine düşüyor. Hemen hemene. Tabii rüzgarla falan kesin düşecektir. Oraya bir önlem almamız lazım. Onunla da alakalı var aklımızda planlar. Onu da inşallah bakalım yaparız. Yaptıkça koymaya çalışırım ben videolarını. Ama şu an görüntümüz güzel. Burası on bir metre. Şu an on bir metreden yiyor hayvanlar. Aslında buraya da sıkışırlar da. Daha tabii küçükler tam bilmiyorlar. Yemlikten yem yemesini bilmiyorlar. Bak mesela şuradaki yine bu senenin oğlağı ufak ufak bak sokulmaya çalışıyor. Biraz sonlara doğru oralar biraz yüksek. Biraz yüksekte kalmış. Buralar biraz daha boylarına göre. Ama sıkıntı yok. Hepsine yetişiyorlar. Diyelim neyse. E, karanlıkta bu kadar oldu. Elimden geldiğince güzel yerlerini gösterip tam gözükmeyen yerlerini kırpmaya çalışırım. Kafa lambası da var. Kafa lambasıyla şöyle yine hayvanları göstermeye çalışayım ben. Bu kadar gözüktü. Gündüz inşallah daha güzel videolarını da yaparız diyelim. Bitirelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.